Ülkemizin her bölgesinin her karışı ayrı ayrı bereket fışkırıyor. Çukurova bölgemizin de en bereketli topraklarında narince yetiştiriliyor. Dünyanın her yerinde satılıyor. Dünyanın en kaliteli narincesi Çukurova bölgesinde yetişiyor. Bu sene ihracat fazlalığından dolayı bahçelerde narinciye ziyan olmakta. Hem çiftçimiz bu narinciyeyi toplamak zorunda kalıyor, hem de kendilerine çok büyük zarar, çünkü işçilik maliyetleri çok yüksek kendileri için. Biz Samsat Belediyesi olarak hem bu çiftçilerimize destek vermek amacıyla, daha önemlisi de deprem bölgesindeki dar gelirli vatandaşlarımız marketlerde 15-20 liraya aldıkları narincayı belki yeterince beslenmiyor olabilirler. Bir de depremzede dar gelirli vatandaşlarımıza bugün yardım etmek için buradayız. Sizlerin aracılığıyla özellikle yerel yöneticilere, yani belediye başkanlarına sesleniyorum. Çukurova bölgesindeki böyle zarardaki çiftçilerimize destek olma amacıyla hem de kendi bölgelerindeki dar gelirli vatandaşlara yardım etmek için narinceyi alıp kendi bölgelerine dağıtabilirler. Bu konuda yardım ve destek isteyen tüm yetkililer bizimle iletişime gidebilirler. 25.000 kilogram, yani 25 ton. Merhaba. Adın ne senin? Yiğit, sen anaokuluna gitmiyor musun? Niye bugün gitmemişsin?
Hı hı. Okulundan kaytarmak yok yani. Parka da gidiyor musun burada? Parka da gidiyor musun? İyi, peki sen
Gözde TV arkaya gelir misin?
o ateşin de var senin. Senin limon yemen lazım, değil mi?
Arkaya gel. Hı.
Sağlıklı beslenmen lazım. Biz de sana limon getirdik. Kabul ediyor musun? Bakalım hadi. Tamam. Bunu kaldırabilecek misin? Bir bak. İki eline tut. İki eline. Heh. Aferin. Hadi başarılar diliyorum. Böyle kocaman bir güçlü bir devletimiz var. Hayırsever vatandaşlarımız var. Yani birlikte, beraberlikte çok şey başarılı oluyor. Çok kısa zamanda da evleriniz teslim edilecek. Depreme dayanıklı ve hiç kimsenin tahmin edemeyeceği. Yani 3-5 yıl içerisinde o yapılan evlerin komple etrafı ağaçlandırma, park, ya alışveriş merkezinden, ibadethanesinden merak etmeyin. Ama biraz sıkıntı çekeceğiz yani. Biz de bir selam verme amaçlı, bir de bunu kabul ederseniz getirdik. Peki abi, hadi. Selam söyleyin. Hadi sağ olasın, saygılar, sağ olasın. Sağ olasın. Biz de size dedik karınca kararınca çam sakızı çoban armağanı.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dedik en azından bir selam verme muhabbet amaçlı dedik gelelim, bir de hepimize limon dağıtıyoruz. Hadi saygılar, sağ olasın. Bir de bunun Adana'dan toplanmış.
Makinenin zedelenmemiş.